Kitap Kulübü, kitap okumayı seven insanların aylık belli bir ücret ödeyerek abone oldukları ve kitapları %50'den fazla indirimlerle ücretsiz kargoyla onlara her ay gönderdiğimiz ve de sosyal medya kanallarımız vasıtasıyla onları her hafta bir kitap okumaya dair motive ettiğimiz bir kitap platformu. Ben okumayı 3,5 yaşında öğrendim ve 7 yaşından beridir de yatmadan önce her gece mümkünse yarım saat ve bir saat kitap okuyorum. Bu aralıkta kitap okuyorum. Ama son 3-4 senedir özellikle sosyal medyayı çok daha aktif kullanıyorum ve internette okuduğum makalelerin kitap okumakla eşdeğer olduğu gibi bir illüzyona kapıldım artık. Bunun bir illüzyon olduğunu fark ettiğimde dedim ki benim daha fazla kitap okumam lazım ve kitap satın alıyorum ama hep rafta kalıyor ve hatta bu hastalığın bir adı bile var literatürde, tıp literatüründe ama hep rafta kalıyor kitaplar. Sadece kitap satın almayı seviyorum, okumayı sanki sevmiyorum. Dolayısıyla da bundan 3 ay önce dedim ki ben böyle bir komünite kurmak istiyorum, bir kitap kulübü olsun. İnsanlar beni motive etsin, ben insanları motive edeyim ve her hafta benim seçtiğim bir kitabı, çünkü zevkli kitap seçtiğime inanıyorum. Kitabı hep birlikte okuyalım dedim. Ve insanlar 3 hafta sonra dediler ki Fatih çok güzel gaza geliyoruz ama her hafta bir kitap edinmek çok zor oluyor. Acaba bunu aylık aylık bize söylesen ne olur dedi. Ben de içimden dedim ki ya bunları aslında aylık aylık satsam ne olur dedim. Ve ortaya 5 günde ortaya çıkarttığım bir internet sitesi koydum. beyazyakakitapkulübü.com diye. Ve sonra bir baktım 8 günde 160 tane abone aldım. Dedim ki ne oluyoruz? Burada gerçekten demek ki insanlar da aynı benim gibi kitap okumak istiyorlarmış. Ve hemen kitapkulübü.com.tr'yi satın aldık. Bütün siteyi oraya taşıdık. Ve edebiyat kategorisi ekledik. Dolayısıyla sadece beyaz yakalılara değil, edebiyat severlere de hitap etsin. Edebiyat seven edebiyata abone olsun, beyaz yaka seven beyaz yakaya abone olsun dedim. Ve şu an 380 abonesi olan bir kitap kulübü oldu. Şu an hedefleri olan, 3 senelik stratejisi olan kocaman bir iş modeline döndü iş. Dünyada bir örneği de yok ve bu sayede şu anda haftada 2-3 kitap okuyorum. Çünkü bundan 6 ay önce Bodrum'a taşındım ailecek. Çünkü İstanbul'u keşmekeşinden bıktım. Trafikte geçirdiğim vakti artık kitap okumaya harcıyorum. Benim bu heyecanımı gördüğüm kadarıyla insanlara da hissettirebilmişim. Ve insanlar da abone oldular ve geçen ay gönderdiğimiz kitaplar her ne kadar 100 lira etiket fiyatı gibi bir fiyatı olsa da biz 49.90'a 4 tane kitap gönderdik insanlara ve şu an okuyorlar. Teşekkür mailleri alıyorum. Fatih sayende kitap okumayı geri kazandık alışkanlığımızı falan diye çok mutlu oluyorum. Dediğim gibi bir iş modeline döndü böyle. Kitap Kulübü abonenin ayda 49 lira 90 kuruş vererek abone olduğu, ayda 4 tane kitabı e-ticaret yöntemiyle satın aldığı, kargosunun da bu fiyatın içine dahil olduğu bir kitap satış platformu. Ancak sıradan bir kitap satış platformu gibi kitapları gönderdik işimiz bitti gibi bir dünyamız yok. Neden? Çünkü verdiğimiz kitaplar, her ay seçilen kitaplar bir, günde 25 dakika ile 45 dakika arasında okunarak haftada bitirilebilecek kitaplar.
Dolayısıyla ayda 4 kitap olmasının bir sebebi var. Haftada bir tane kitap okutuyoruz insanlara. 2. Mart ayının kitapların etiket fiyatı 112 lira. Kitapları internetteki herhangi bir platformdan %30 indirimle aldığınızda 85 lira tutuyor. Oysa bizim kitap kulübünde hala 49.90. Nasıl oluyor bu? Yayın evlerine diyoruz ki biz sizden kesin satın alma yapıyoruz. Abone sayımız ne kadarsa o kadar satın alıyoruz. Zaten gönderim bedeli belli, fatura kesme bedeli belli, bunun gideri belli. Buradan büyütmeye çalışıyoruz işi. Bu sayede kitapları uygun fiyata verebiliyoruz. Ayrıca insanların şu anda yaşadığı en büyük sıkıntı şu: kitap seçimi. Gittiğiniz herhangi bir kitapçıda rahatlıkla kitap bulmakta zorlanıyor insanlar. Siz de zorlanıyorsunuz, ben de zorlanıyorum. Neden? Çünkü rafta aradığım kitap olmayabiliyor. Aradığım yazarın o kitabı olmayabiliyor. İnternetten satın almaya kalktığımda işte kargo ücreti bedavaya gelsin diye 3 tane kitap daha ekstra ekliyorum. Bir bakmışım gelen kitaplar aslında tam da istediğim gibi eğlenceli, kolay okunabilir, rahat, akıcı kitaplar değil. Sıkıcı kitaplar. Bazen var böyle sıkıcı kitaplar var. Dolayısıyla kitap kulübünde alameti farika olarak bir küratör var. Mesela Beyaz Yaka Kulübü'nün küratörü benim. Edebiyat Kulübü'nün küratörü başka birisi ama bu konuda uzman bir kişi. Yani edebiyat kitabı seçme konusunda uzman bir kişi. Kitapları o seçiyor sizin için. Amacım şu: doğru kitaplar seçilirse o kulübün aboneleri küratörle duygusal bir bağ kuruyor. Bu bağ da bir sonraki ay gelecek olan kitapların kesin kaliteli olduğu gibi bir insanları güvene sevk ediyor. Bu güven ilişkisi eğer küratörle okuyucu arasında kurulursa inanılmaz bir fiyat avantajı da olduğu için abone sayımızı arttırabileceğimizi düşündüğümüz bir kitap kulübü. Biz insanları her hafta bir kitap okumaya motive ediyoruz ve okuyabilecekleri kadar kaliteli ve kolay okunabilir, rahat, üstelik bilgi dolu kitabı onlara sunuyoruz. Kitap kulübü aslında benim toplumsal duyarlılığımdan bir yandan da ortaya çıktı. Neden? Çünkü Türkiye'de eğitimle ilgili bazı sorunların olduğu aşikar. Kitap okumakla ilgili bazı sorunların olduğu aşikar. Dolayısıyla insanlar daha fazla en azından haftada bir, bırak ayda bir kitap okutabilmeyi başarmak bambaşka bir şey. İlla bizim kulübümüze abone olmak zorunda değil kulübe katılmak için. Seçtiğimiz kitabı gidip kendisi de satın alabilir. Satın almak istemediği bir kitabı almasın, 4 kitaptan 2 tanesini alsın, yeter ki okusun dedim. Ancak işin içine girdikçe bazı datalarla karşılaştım. Çok şaşırtan datalar. Mesela Türkiye'de 2015 yılında toplam 600 milyon tane kitap satılmış. İnanılmaz rakam. Ama 600 milyon kitabın 450 milyon tanesi ders kitabı. İstatistiklere bu giriyor. Geri kalan 150 milyon kitabın 50-60 milyon civarı dini kitaplar. Geri kalan 90 milyon kitap. İçerisinde kurgu, profesyonel gelişim, kişisel gelişim, psikoloji, sosyoloji ne kitaplar var. Ve dünyanın en büyük 17. pazarıyız kitap satış anlamında. 600 milyon kitap rakamıyla. İnanılmaz bir rakam. İkincisi, Türkiye 2015 yılında 52 bin farklı başlıkta kitabın yazıldığı basıldığı bir pazar, dünyanın en büyük 5. pazarı bu anlamda. Bu dataları işin içine girdikten sonra aslında kötü, o kadar da kötü durumda değiliz. Bayağı umutluyum, umutlandım bu sayede rakamlara bakınca. Ve bu rakamlar sayesinde de dedim ki ama bu rakamların yanında tabii kötü rakamlar da var. Şöyle, kötü derken nispeten daha az iyi rakamlar. Şöyle, mesela 52 bin farklı kitabın %96'sı ikinci baskıyı yapamıyor. Bir baskı 1500 kitapla 3000 kitap arasında değişiyor bir yayın evi için. Dolayısıyla ikinci baskıyı yapamadığı zaman ne oluyor? Kitap daha fazla insan tarafından okunamıyor ama bunun ayrı sebepleri var. Kitap dağıtımla ilgili sorunlar var Türkiye'de. Kitap dağıtımı maalesef biraz tekelleşmiş durumda. Tekelleştiği için de insanlar kitapçıya gittiğinde kitapçıda zaten o kitabı görememe ihtimalleri çok yüksek olduğu için o kitapla buluşamıyorlar. O kitaba erişemiyorlar. Şimdi yayın evi işletmek de çok zor. Türkiye'de yayın evi piyasası bizim piyasalarımız gibi 30 gün vadeyle çalışalım, peşin paralar hesabımıza yatsın, öyle bir dünya yok. 6-7 aylık vadelerle dönen bir piyasadan bahsediyoruz. Dolayısıyla kitabı satıyor. Sattığını düşünüyor ya da 1500 tane basmış bir title'dan, bir başlıktan 1500 tane basmış. Kitabı sattığını düşünüyor. 500 tanesini bir dağıtımcıya veriyor. 2 ay geçiyor, dağıtımcı 450 tanesini iade ediyor. Sattığı 50 tanesinin parasını da 6 ay sonra ödüyor. 6 ay sonra o kitaptan bir seri daha isteyebiliyor. Ama yine 20 tane satıyor. Neden? Çünkü rafa çıkmıyor kitap. Belli algoritmalarla şubelere dağıtılan ve şubelerde dolayısıyla kitap arayan insanların bulamadığı, internette dadanmak zorunda kaldıkları, internette de inanılmaz kötü bir kategorizasyon sayesinde kitabı göremeyen, kitaba ulaşamayan insanlar var Türkiye'de. Dolayısıyla kitaplar ikinci baskıyı yapmıyor. İkinci baskıyı yapsa başaracak. Ama olmuyor. İkinci baskıyı yapan kitaplar zaten çok bariz kitaplar. Okuyorlar mı okumuyorlar mı insanlar bilmiyoruz ama 300 bin satıyor falan bu kitaplar. Bu videoyu paylaşarak hem kitap kulübüne destek olabilirsiniz ki bu ülkenin kitap okumaya her zamankinden daha fazla ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. İki, Çay Kahve İnsan gibi girişimleri ve bu girişimin arkasındaki girişimcileri desteklemenin geçtiğimiz 5 senede o kadar büyük faydasını gördüm ki sadece izleyici olarak ve YouTube kanalına abone olarak bu girişimleri destekleyip kaliteli içeriklere her gün daha fazla erişmeyi sağlayabilirsiniz. Tavsiye ederim.